10 derste TYT Din Kültürü kampımızın 8. dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteyim. Bu ünite biraz sanat, biraz edebiyat, biraz musiki içeriyor. O yüzden eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Şimdi sizleri bekletmeden dersimize koyulalım. İlk olarak mimariyle başlıyorum. Bizim dinimiz tevhid dini olduğu için mimarimizde de Allah'ın varlığını, birliğini, bunun yansımalarını görebiliyoruz. İslam fıkhında şöyle bir şey vardır. Eşyada asıl olan ibahadır. Bu bizim kültürümüze, sanatımıza sirayet etmiştir. Ne demek bu, ne anlama geliyor bu diye bakacak olursak, Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sünnetinin dışında kalan, yani hem Kur'an'da hem sünnette haram olarak belirtilen dışındaki her şey mübahtır. Yemesi, içmesi, alması, satması, bunların hepsi mübahtır. Bu kelimeyle İslam fıkhında bunu anlatmaya çalışıyoruz. Biz mimariyi Peygamber Efendimizin zamanına kadar dayandırıyoruz. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra burada Mescid-i Nebi'yi inşa etmiştir. Medine'de yapılan bu Mescid-i Nebi oradaki şehir hayatının merkezi haline gelmiştir. Mescid-i Nebi bir ibadet mekanı, eğitim kurumu, diplomatik kabul ve görüşmelerin yapıldığı bir yer, sosyal meselelerin konuşulduğu bir mekan olarak tasarlanmıştır. Bunun yanı sıra Emeviler döneminde Batı coğrafyasında inşa edilen camiler İslam mimarisinin parlayan yıldızı olmuştur. Buna örnek Kurtuba Camii diyebiliriz. Abbasiler döneminde Samarra şehrinde yapılan dünyanın en geniş camii olan Ulu Camii yine bu ihtişamın yansıması olarak rahatlıkla gösterilebilir. Mısır'a geçelim. Mısır'ın sembollerinden sayılan Eser Üniversitesi vardır. El Eser Üniversitesi diye biliniyor. Bu da caminin etrafında oluşmuş bir üniversitedir. Dini ilimlerin yanı sıra fen ilimleri de bu üniversitede okutulmaya devam etmektedir. Hala varlığını sürdürmektedir asırlardan beri. Bunun yanı sıra Selçuklular dönemine ve Osmanlılar dönemine geldiğimizde ise camiler, türbeler, mescitler, han, hamam, kervansaraylar, bunlar da yine İslam mimarisinin özelliklerini yansıtan eserlerdir diyebiliriz. Türk İslam mimarisi ilk defa Karahanlılar döneminde başlamıştır. Özellikle türbe mimarisi bu dönemde ortaya çıkmış ve şekillenmeye başlamıştır. Selçuklu ve Beylikler dönemindeki kapı mimarisi Osmanlı döneminde yerini kubbe mimarisine bırakmıştır. Çünkü kubbe sonsuzdan birliğe uzanışın bir sembolü olarak görülmekte ve bu da yine dönemlere ayrılıyor. Mesela Selçuklu döneminde Bağdat'ta kurulan Nizamiye medreseleri, Erzurum'daki Çifte Minareli Medrese, Sivas'ta Gök Medrese ve Buruciye Medreseleri yine öne çıkan mimari eserlerimizdir. Tabii ki mimari denilince bizim tarihimizde, kültürümüzde aklımıza gelen bir tane isim var ki o da Mimar Sinan. Mimar Sinan'ın da çıraklık eserim dediği Şehzade Camii, kalfalık eserim diye nitelendirdiği Süleymaniye Camii, bu ikisi İstanbul'da ve bunun yanı sıra ustalık eserim dediği Edirne'deki Selimiye Camii ile sanatını zirveye taşımıştır. Bu da dediğimiz gibi Edirne'de bulunuyor Selimiye Camii. Şimdi gelelim edebiyat. Birçok alanda eser verdik. Edebiyat alanında da verdik tabii ki. Başta söylediğim gibi edebiyat eserlerini edebiyat dersinde görmüş olma ihtimaliniz çok yüksek. Bu bağlamda aşina olduğunuz eserler ve isimlerdir. Şimdi onlara bir bakalım. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacib'in yazmış olduğu bir eser. Türkçe olarak yazılmış manzum bir siyasetname eserdir. Bu Yusuf Has Hacib'in yazdığı Kutadgu Bilig. Geldim Divan-ı Lügati Türk, Kaşgarlı Mahmud'un kaleme aldığı bir sözlük derlemesidir. Türkçenin bilinen en eski sözlüğü olarak tarihe geçmiştir. Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki'nin bir eseridir. Bu da Kur'an-ı Kerim ve sünneti merkeze alarak ortaya konulan ahlaki öğütleri içeren bir kitaptır. Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmeti, Yesevilik kültürünün oluşması ve bu kültürün özellikleri hakkında bilgi veren bir eserdir. Geldim Kısasul Enbiya, bu da Rabguzi'nin bir eseri. Farsça bir çeviriden Türkçe'ye uyarlanan bir Siyer-i Nebi derlemesidir. Peygamber Efendimizin hayatını anlatan eserlere biz Siyer-i Nebi diyoruz. Bu da bir derlemedir. Geldim Velayetname ve Makalat'ın yazarı Hacı Bektaş Veli. Hacı Bektaş Veli yazmış olduğu bu eserlerde hayatını, menkıbeleri ve fikirleriyle onun şahsiyetinin anlatıldığı eserler olarak karşımıza çıkıyor. Geldim Mevlana'nın yazdığı, Mevlana Celaleddin Rumi'nin yazmış olduğu Mesnevi. Bu da tasavvuf alanında Allah aşkını ve dünyanın geçiciliğini anlattığı bir eseridir. Çok popülerdir, bilinir, her yerde satılıyor Mesneviler. Kitapçılarda bunları gördüğünüzü düşünüyorum Mesnevileri. Ve Yunus Emre son olarak Risaletin Nusiye ve Divan isimli eserleriyle tasavvuf alanında Allah aşkını ve yine dünyanın geçiciliğini anlattığı eserleridir. Mevlana'nın çizgisinde diyebiliriz Yunus Emre'ye.
O da yine tasavvuf, Allah aşkı ve dünyanın geçiciliğini anlatıyor bize eserlerinde. Ve son olarak Peygamber Efendimiz döneminde yaşamış olan Hasan bin Sabit var. Hasan bin Sabit Peygamber Efendimiz'i ve İslam davasını İslam düşmanlarına karşı savunmasıyla bir peygamberin şairi diye anılıyor tarihte. Peygamber Efendimiz onun şahsına ve sanatına büyük önem veriyordu ve biraz önce söylediğimiz Mescid-i Nebi'de ona bir yer tahsis etmiştir Peygamber Efendimiz. 630 yılında Temimoğulları Müslümanların elinde bulunan esirleri almak için 80 kişilik bir heyetle Müslümanların yanına geliyor. Hasan bin Sabit şiirleriyle, hicivleriyle oradaki Temimoğullarından insanlara alt ediyor ve onların Müslüman olmalarını sağlıyor. Bu da yine şiirin, edebiyatın ne kadar güçlü bir unsur olduğunu gözler önüne sermesi açısından son derece önemli. Şimdi İslam etkisiyle oluşan edebi ürünler var. Önce Türk halk edebiyatına bir bakalım. İlahi, nefes, nutuk, şatiye, devriye, bunlar Türk halk edebiyatı türündeki şekiller diyebiliriz. Divan edebiyatında ortaya çıkmış şekillere bakalım bir de. Mevlid, miraciye, tevhid, naat, hilye diyebiliriz. Bu şekilde sadece ismen bilseniz yeterli olduğunu düşünüyorum. İslam etkisiyle ortaya çıkmış edebiyat ürünleri hangisidir diye sorularda sorarlarsa en azından bu şekiller aklınızda dursun diye buraya koymak icap etti. Şimdi gelelim musiki, yani müzik. Peygamber Efendimiz kendi döneminde imamları güzel, gür sesli insanlardan seçmiştir. Kur'an-ı Kerim'in en güzel biçimde okunması için insanları teşvik etmiştir. İnsanları düğün gibi, eğlence gibi etkinliklerde de üsluba uygun bir şekilde eğlenmelerini onlara tavsiye etmiştir. Yani müzik yoktur diye bir şey yok İslam kültüründe. Müzik vardır, çalgı aletleri vardır ama altını çizdiğimiz nokta ölçülü bir biçimde bu eğlenceleri yapabiliriz. Dini musikisi, tekke musikisi gibi İslam'ın etkisinde müzikler ortaya çıkmıştır. Bunun yanı sıra Osmanlı Devleti zamanında ezan makama göre her vakit farklı makamlarda okunacak şekilde icra edilmiştir. Dediğimiz gibi bizim İslam dininin oluşturmuş olduğu kültür asla müziğin karşısında değildir. Müzikle yapılacak her türlü İslam'ı karalamaya, geleneğimizi, göreneğimizi karalamaya karşı çıkmıştır. Onun haricinde müzik bizim kültürümüzde vardır. İyiye ve güzele yönlendirecek olan bütün müzik tarzları bizim için kabuldür. Geçmişimize bakacak olursak müzik alanında eser vermiş Kindi, Farabi ve İbn Sina gibi önemli isimlerimiz vardır. Hatta bunlar filozoftur biliyorsunuz zaten. Bunun yanı sıra Itri ve Dede Efendi gibi musiki şinas insanlar da yetişmiştir bizim kültürümüzde. Burada nevbet vurma diye bir kültür oluşmuştur. Savaşta ve barışta bunlar müziklerini icra eden insanlardı. Biz bu takımlara mehterhane ya da nevbethane diyoruz. Büyük Selçuklu döneminde başlayan bu teşkilatlanma Anadolu Selçuklu Devletleri'nde ve daha sonra da Osmanlı Devleti'nde de varlığını sürdürmüştür. Hatta bugün günümüzde bazı illerin belediyelerinde bu mehteran takımları yer almakta. Bazı önemli günlerde 23 Nisan, 19 Mayıs olsun, 30 Ağustos olsun meydanlarda nevbet vurma geleneğini sürdürmeye devam etmektedirler. Geldim bir diğer sanat, hat sanatı. Arap harflerinden doğan güzel yazı hüsnü hat sanatıdır. Hat sanatçılarına hattat deniyor. Aklam-ı sitte dediğimiz sülüs, nesih, muhakkak, reyhani, tevki, rika gibi yazı usulleri zamanla ortaya çıkmıştır. Abbasi döneminde Yakut el Mustasimi, Osmanlı döneminde Hamdullah, Şemseddin Karahisari, Hafız Osman, Mustafa Zühdi, Kadı Asker Mustafa İzzet ve bunun yanı sıra Cumhuriyet döneminde de Hamit Aytaç hat sanatının kültürümüzde kendisine yer bulmuş en meşhur isimleridir diyebiliriz. Bir diğer sanatımız tezhip, kitap süsleme sanatıdır. Tezhip sanatçılarına müzehip denir. Biz tezhibi ta Orta Asya'da Uygur Türkleriyle ortaya çıktığını biliyoruz. Günümüzde tezhip sanatı Güzel Sanatlar Fakültelerinin Geleneksel Türk Sanatları bölümünde hala ders olarak insanlara gösterilmektedir. Yeteneği, becerisi olanlar bu bölümleri tercih edebiliyor. Geldim Ebru sanatı. Belki de kültürümüzde, şu an günümüzde de halk arasında en çok bilinen, okullarda zaman zaman yaptırılan, halk eğitimlerde kursları açılan güzel bir sanat dalı Ebru. Elde hazırlanmış boyaların bu öd ve su ilavesiyle ayarları yapıldıktan sonra yoğunlaştırılmış su üzerine serpilip kağıda transfer edilmesiyle oluşan güzel bir sanattır Ebru sanatı. Gelelim minyatür sanatına. Bir tür resim sanatıdır minyatür. Bunun da yine önemli temsilcileri vardır. Kimlerdir bunlar? Nakkaş Sinan Bey, Matrakçı Nasuh, Nigari, Levni en meşhur minyatür sanatçılarıdır. Yazma kitaplara yapılan küçük, renkli ve ince işlenmiş resim demektir minyatür. Minyatüre tasvir, minyatür sanatçısına musavvir veya nakkaş deniyor. Minyatür atölyelerine de nakkaşhane ismi veriliyor. Yine minyatür sanatının da kökenleri ta Uygur Türklerine kadar dayanıyor. Buradan Selçuklu Devleti ve diğer Türk devletlerinde de bu minyatür sanatı icra edilmeye devam etmiştir. Keza Osmanlı döneminde de minyatüre sıklıkla yer veriliyor. Bugünkü dersimizin de en özet hali buydu. Tabii bazı eserler, isimler ezberlenmesi gerekiyor. Akılda tutması zor olabilir. Bunları elinizden geldiği kadar soru çözerek pekiştirebilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.